Göç ve Mülteciler Federal Ofisi'nden, BAMF'ten böyle bir mektup aldınız mı? İllegal başvurunuzun reddedilmesine karşı çeşitli yollar vardır. Bu videoda Harburg ilçesinde yaşıyorsanız, böyle bir karar aleyhine nasıl dava açabileceğinizi anlatıyorum. Almanya Federal Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Bu, Alman Anayasası'nda, temel hukukta belirtilmiştir. Bu da, bir idarenin kararını mahkemeye götürüp incelettirebileceğiniz anlamına gelir, eğer kararın yanlış olduğunu düşünüyorsanız. Lütfen reddedilme kararınızı inceleyin. Tüm koruma seçenekleri reddedilirse, ne mülteci ne de ikincil koruma hakkı tanınmış olur ve sınır dışı edilme yasağı da tespit edilmez. Ayrıca başvurunuzun kabul edilmemesi veya geçersiz sayılması, Almanya'da koruma talebinizin BAMF tarafından reddedildiği ve temel olarak Almanya'yı terk etmeniz gerektiği anlamına gelir. Eğer bu durumda BAMF'in bir hata yaptığını düşünüyorsanız, bu reddi ilgili idari mahkemeye itiraz edebilirsiniz ve mahkemeye dava açabilirsiniz. Lütfen reddin tüm sayfalarını dikkatlice inceleyin. Bir sayfada hukuki yollar hakkında bilgi bulacaksınız. Burada dava dilekçenizi hangi süre içinde ve hangi mahkemeye sunmanız gerektiği yazılıdır. Normal bir reddi durumda dava süresi 2 haftadır. Davanız incelenirken, ikamet izniniz geçerli kalır ve sınır dışı edilmezsiniz. Ancak, koruma talebiniz açıkça dayanaksız bulunmuş veya Dublin prosedürü kapsamında reddedilmişse, dava süresi sadece bir haftadır. Bu durumlarda açıkça dayanaksız ve Dublin sadece dava açmak sınır dışı edilmenize karşı koruma sağlamaz. Mahkemeye ek bir başvuru yapılması gerekir. Dava süresi, reddedilme kararını aldığınız tarihten itibaren hesaplanır, yani, postacı mektubu adresinize bıraktığı gün itibarıyla başlar. Siz, kararı sarı bir zarf içinde aldınız. Bu zarfta, postanın size kararı getirdiği tarih yazılıdır, yani, 26 Ağustos 2023. Bu durumda, normal dava süresi 9 Eylül 2023 tarihinde dolmuş olurdu. Bir haftalık dava süresi olsaydı, bu tarih 2 Eylül 2023 olurdu. Eğer BAMF'in kararının yanlış olduğunu düşünüyorsanız, hemen Almanya'nın iltica hukuku konusunda bilgili bir avukata veya hukukçuya başvurmalısınız. Sorumlu göç veya mülteci danışmanlığınızdan böyle avukatların adreslerini sorabilirsiniz.
Avukatınız, ne zaman ne yapılması gerektiğini tam olarak bilir. Dava süresi dolmadan önce bir avukattan randevu alamayabilirsiniz. Kendiniz ilgili mahkemeye dava dilekçesi verebilirsiniz. Bunun için şu formu kullanabilirsiniz. Lütfen formu doldurun ve belirtilen belgelerle birlikte ilgili idari mahkemeye gönderin. Formu internet üzerinde şu adreste bulabilirsiniz. Kesinlikle reddedilme kararı, kimlik ve ikametgah belgenizin kopyaları eklenmelidir. Lütfen dikkat edin, dava süresinin korunması açısından önemli olan, mahkemeye davanızın ne zaman ulaştığıdır, ne zaman göndermiş olduğunuz değil. Eğer postanın davanızı zamanında mahkemeye ulaştırmayacağından endişe ediyorsanız, davanızı mahkemeye faks yoluyla göndermeli veya şahsen teslim etmelisiniz. Maalesef, normal bir e-posta yeterli değildir. Hangi mahkemenin yetkili olduğu, hukuki itiraz bildirgesinde belirtilmiştir. Yani burada, Göttingen İdari Mahkemesi. Harburg ilçesinde yaşıyorsanız, çoğu durumda davanız için yetkili mahkeme Lüneburg İdari Mahkemesi'dir. Davanızı oraya sunmalısınız. Sadece Kolombiya, Bosna Hersek, Kuzey Makedonya, Sırbistan, Arnavutluk, Karadağ veya Kosova'dan geliyorsanız, davanızı Göttingen İdari Mahkemesi'ne sunmalısınız. Eğer zamanında bir avukat bulamıyorsanız ve yazılı olarak davanızı zamanında sunmanız mümkün değilse, davanızı sözlü olarak mahkemenin hukuk başvuru biriminde tutanak altına aldırabilirsiniz. Lüneburg İdari Mahkemesi'nin hukuk başvuru birimini burada bulabilirsiniz. Davanızı şahsen ve sözlü olarak hukuk başvuru birimine sunmak istiyorsanız, bunu orada söylemeli ve en azından reddedilme kararınızı, kimlik belgenizi ve ikametgah belgenizi orada ibraz etmelisiniz. Ancak yine de bir avukata başvurmalısınız. Bu kişiler, davanızı gerekçelendirmek için 4 hafta süreyle zamanları vardır.